New York'taki Özgürlük Heykeli'nin masraflarının bir bölümünün Osmanlılar tarafından ödendiğini biliyor muydunuz? Üstelik heykel Mısır'a dikilecekti. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Dünyanın en tanınmış abidelerinden Amerika Birleşik Devletleri'nin simgesi niteliğindeki Özgürlük Heykeli. 28 Ekim 1886 yılında görkemli bir törenle açıldı. Bakırdan yapılan Özgürlük Heykeli Fransa tarafından kuruluşunun 100. yılı nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne hediye edilmiştir. 93 metre yüksekliğindeki Özgürlük Anıtı ilk olarak 1860'larda Osmanlı İmparatorluğu yönetimindeki Mısır'ın Hıdiv Said Paşa'nın Süveş Kanalı inşası için imzaladığı anlaşmanın gereği olarak Süveş Kanalı'ndaki Port Said limanının girişine konulmak üzere planlanmıştır. Ancak dönemin Osmanlı Sultanı Abdulaziz tarafından peşinatı ödendiği halde dikilen heykellerden ötürü yerel huzursuzluk çıkacağı endişesiyle Kavalalı soyundan Hidiv İsmail Paşa planlanan yere inşasını istememiştir. Fransız bir heykeltıraş olan Frederic Augusto Bartholdi'ye ısmarlanan bu heykel bakır ve çelikten yapılarak tamamlanmış fakat daha sonra Mısır'a dikilmesinden vazgeçilmesiyle Paris'te bir depoya kaldırılmıştır. Tasarlanan bu ilk heykel Kızıldeniz ile Akdeniz'in birleştiği yere koyulacak, Firavunlar zamanında giysilerine bürünmüş bir kadın şeklindeymiş ve elinde Asya'nın ışığının Mısır'dan geldiğini sembolize eden bir meşale tutuyormuş. Bu olaydan 20 yıl sonra 1885'te Fransa hükümeti Amerika Birleşik Devletleri ile olan iyi ilişkilerinin bir göstergesi olarak büyük bir heykel yaptırmak istediğinden yine aynı heykeltıraşın kapısını çalmış. Hazır durumda olan heykel depodan çıkarılmış, heykeltıraş Bartholdi ve Gustave Eiffel birlikte çalışarak bazı değişikliklerle heykeli yenilemişler ve heykeli böylece New York sahilinde Liberty Adası'nda yerleştirmiştir. Heykele Isaac Singer'ın dul eşi Isabella Egeau Boyer modellik etmiştir. Özgürlük heykeli 1884 yılında Fransa'da tamamlandıktan bir yıl sonra 350 parçaya bölünüp 214 sandık içinde New York limanına ulaştırılmıştır. Parçalar 4 ay içinde kaidenin üzerine yeniden birleştirilmiş ve 28 Ekim 1886 tarihinde binlerce izleyicinin önünde açılışı gerçekleşmiştir.